Allah Allah bunların hepsi uyuyor ya ben niye uyandım sabah sabah hiç uyanmazdım. Eş gibi erkek kokuyor bu odaya? ya. <laughs> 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 ee, sen miydin kız? Benim benim hiç korkma. Korkma diyene bak ayol. beyaz oldu rengi ruhsarı kaydı. Ne yapıyorsun sen sabah hiç burada olmazsın ki. Bilmem, Rüyamda seni gördüm ondan oldu herhalde. Aa. Beni mi gördün? Hı. Ne yapıyorduk lan rüyanda? Bana sorma. Yastığa, yorgana sor. Ay onlara soracağım tabii. Şurada odalarımızın arasında iki mesle var. Gece uyudun mu diye mesaj atıyoruz birbirimize. Yastığa soracağım, yorgana soracağım tabii. Bana bak. Bazı ben 40 yılda bir erken kalkmışım. Acaba kahvaltı mı hazırlasam? Vallahi bence süper bir fikir ama mutfakta hiçbir şeyimiz yok diye biliyorum ben. O zaman ben geleyim alışveriş yapayım. Bir de sen bana geçen de bir tatlı yaptıydın bir keresinde. Neydi onun adı? Tiriliçe. O zaman tiriliçem benim. Vallahi bence senin gibi bir tatlıya tatlı yapmaya hiç gerek yok. Ama yapacağım tabii. Sen istediğin için yapacağım tabii. O zaman hadi ben alışveriş yapmaya gidelim. Sen de yukarıdaki Hazırlıklara başla olur mu? O zaman ben mutfağa çıkayım da hazırlayayım o zaman. Hadi çık da ben bakayım buradan sana. Ceyo! Ceyo! Ceyo, oh. Ceyo! Derya. Derya'yı görüyor yandım. Ben de Kandemir'i gördüm. E, Ceyo, özelse ben çıkayım mı? Ya, Hı? gitti ya. <laughs> ne yapıyorsun be? Şu Rüyam'ın en güzel yerinde. Ya e, ev işi ne oldu? Yengem yanında konuşamadım, tuttun mu? Ya Maşuk'a bunun için mi uyandırdın beni? Uyanınca sorarsın ya hadi. Ya merak Hı... ettim diyorum sana. Ya ne bileyim Derya pek öyle şey görünmüyor ya yani. İstekli görünmedi. Ben de zaten kendim için tuttum söyledim. İşte kadın kendini ağırdan satar. Aferin Derya. Maşuk acaba biraz sen de mi kendini ağırdan satsan? Belki sen de aferin alırsın ha. Ben zaten ağrım. Kendimi niye ağırdan satayım yani? <laughs> bendeki libidoyla elli tane kaplan kadını yaratırsın. Ya Maşuk, hadi git Allah aşkına git libidini başka bir yere bağışla ne olursun. Hadi bak, şşş. Anneme söylemedin değil mi kız? Tabii ki no, I didn't. Ama bence yakında öğrenebilir. Bence bir çıplatsana yengemi. Yani de ki evden çıkmak istiyorum, özgürlüğümü yaşamak istiyorum de. Giyin, giyin annem. Ay uyandım, ay uyandım karabasa. Ay geliyorum giyin. Uykuya yedik düştüm. Ay! Ay! Yerim. Ne oldu anne? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yeltek fikirlerini paylaşıyorsun acaba yine Ceyhun'la? Ne özgürlüğüymüş? Özgürlük ne be? Söyleyeyim mi? Şey anne, anne, özgürlük bildirgesi var ya... ...Amerika İç Savaşı, Başka ne yapıyorsun sen burada? Kandemiri gördüm rüyamda. Ceyhu anlatmak istedim. Kız niye pis pis rüyalarını anlatıyorsun sen benim Ceyo'numa? Niye çocuğumun aklını fikrini zihnini bulandırıyorsun sen? Sana anlatırsam terlik fırlatıyorum benim popuşime. An anne şey zaten artık Maşuka hiç öyle rüyalar görmüyor. Gayet üst truplu otosansürde öğrenmiş. Değil mi Maşuka? Üf ya sabah sabah ne kafam açıldı. Ah. Oğlum annem günaydın. Annecinin. Oh, oh dişim, oh dişim. Ben de bir gideyim, maskemi yapayım. Yap, sen maskeni yap. Ben şu kolunu, bacağını kıracağım, saçlarını yolacağım yemin ederim. Ben görüyorum senin gözünde fingir fingir bir şeyler fingir diyor. Benden kaçmaz maşuk ha, kaçmaz. Fingir fingir fingir. Kanalımıza <laughs> abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul, haberdar olabilirsiniz. İki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük